Kim Daha Güçlü serisinin efsane bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Hop! Başla!
Nefes al, nefes ver, nefes ver.
Mı?
Boşluk bırakma.
Yapar mı?
Olmuyor, olmuyor.
Hazır oldun mu?
Kürdandan kolları var. Ne yapalım?
3. İyi misin?
Basamıyor.
Bakın şeref meselesi. Haydi bas! Bas!
Çek!
Bas!
Bekle! Çek!
Kim Daha Güçlü serisinin efsane bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bir tarafta can kurtaran kahraman itfaiyeciler, bir tarafta da demir büken bodyciler. Şimdi 4'e 4 çok iyi kapışmalı oyunlarımız olacak. Birbirinden güzel 5 tane oyunumuz var arkadaşlar. Bakalım kim üstün gelecek. Bu arada başlamadan bir like'ınızı alırım arkadaşlar. İzinleri zor aldım, aylardır uğraşıyorum yani. Hangi takım daha güçlü şimdi göreceğiz arkadaşlar. İlk oyunumuz şu anda deadlift arkadaşlar. 130 kilo barlarımız var. Sıra sıra yapılacak. Bodycilerden Sinan, itfaiyecilerden Ufuk öne çıktılar şu anda. İlk 4 oyunumuz birer puan değerinde olacak. Final oyununda yaparsak 2 puan değerinde olacak. Heh, tokatlama var. Tokatlama var. 3, 2, 1, hop. Haydi. 1. Evet. Evet. İyice böyle aynen kilitliyorsun. Haydi 130 kilo. Form kitleme. Form kitleme yapman lazım biraz daha. Evet. Heh. Kaç tekrar oldu ya? Bas. Haydi. Abim 43 yaşında bu arada. 43 yaşında. Çok iyi. Haydi bas. Form kitleme yap abi. Geri kitleme. Full geri kitleme. Geri kitleme. Hadi. Hadi az daha. Haydi. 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 Devam. Çok bekliyorsunuz abi. Haydi. Haydi abi. Haydi. Haydi. Sayıldı. Sayıldı. Kaç çeketle. Bitti mi? Bir puan. Şu anda bir puanı demir büken bodycilere veriyoruz direkt. Tebrik ederim. Abi bir aksiyon istiyoruz sizden. Böyle olmaz. Bir şeyler lazım. Eline sağlık valla. Bak abi deplasmandayız. Ona nazaran biraz daha aksiyon lazım. İkinci oyuna geçiyoruz. O zaman avans mı?
Avans verdik, avans.
Hadi o zaman. Haydi haydi ikinci oyun. Şimdi geldi ikinci oyunumuza. Bir kule oyunumuz var arkadaşlar. Hemen açıklıyorum. İlk olarak burada yarışacak kişi hızlıca kulenin tepesine gidecek. Tepedeyken bu lastiği yukarı çekecek. Sonra aşağı inecek.
Buraya balyozla 5 kere vuracak ve ardından şuradaki gördüğünüz 80 kiloluk mankeni arkadaşlar ileri dubanın oraya kadar taşıyacak. Biraz size yatkın bir oyun amirim bu şu anda.
Bizim işimiz hayat kurtarmak.
Ama o zaman bekletmeden başlayalım.
Bu zamana kadar Nurettin abicim.
Kim başlıyor ilk?
Evet. Önce misafirimiz.
Ben başlıyorum.
Misafir mi? Hadi o zaman tamam.
Hadi bakalım.
Şimdi şöyle bir detay var. Yukarı çıkarken 20 kiloluk bir yük alıyor iki tarafta sırtına ama amirimin sırtında bir tüp var. O tüp hep kalacakmış. O tüpün de ağırlığı 10-12 kilo. Avans mı geçiyorsunuz abi?
Evet, biraz kıyak geçmek lazım.
Kıyak geçiyormuş abi.
Abi 100 kiloyum, adam 70 kilo. Bence kıyak geçmesi lazım zaten. O yüzden eşitleniyoruz Nurettin
Ha. Ben bu lafa
Ama 100
abicim.
yediysem.
kilo güç yani. Öyle bakabiliriz olaya.
Ha. Değil mi?
Yani.
Arttırıyorum, Nurettin abiyi sırtıma alıp çıkmak istiyorum yukarı.
O kadar.
Oo! Bu olayı bitince konuşacağız, bitince.
Oo! Bunlar hep bir maç verdiniz ya abi, onun özgüveni.
Evet, bitince. O avansın yüzünden oldu. Neyse bakalım.
O zaman seni bekliyoruz şimdi.
Haydi bismillah, kazamız mübarek olsun.
Hadi.
3, 2, 1, hop! Haydi!
Biraz daha hızlı.
Bravo, bravo.
Haydi!
Haydi daha hızlı.
Abi biraz daha hızlı hadi abi.
Onu çekti, oraya.
Haydi hop. Kalk, devam devam, devam et.
Devam, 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 devam. Ne oldu?
Şey yok, devam et.
Ağırlığa benzemiyor mu? Hadi bas.
İhtiyar onlar, ihtiyar.
He, ağırlığa benzemiyor mu? Çık hadi, yanıyor adam hadi.
Haydi çek.
Kurtar herifi.
Çek, çek, çek. Nefes al, nefesle, nefesle.
Biraz çok yavaş. Hadi kurtar adamı hadi.
Biraz daha hızlı.
Haydi! 100 kilosun sen! Adam tüple çıkacak.
Hadi bas.
Haydi onlar ihtiyar, ihtiyar onlar,
Haydi daha hızlı.
Bravo.
ihtiyar.
Haydi.
Adam kendi bitti kilo
Haydi.
Bitti direkt.
oldu.
Daha hızlı in.
Haydi!
Koş, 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 koş.
Bravo. Hadi daha balyoz var hadi.
5 vuruş atacaksın.
Haydi bakalım, haydi bakalım.
Haydi.
Balyoz.
5 tane vuracaksın.
Haydi. Bacağına dikkat et 5 tane aşağıdan.
Nefesini kontrol et, nefesini kontrol et.
Evet.
1, 2, 3, 4, çek.
İkiye kadar. Hadi. Tamam. Bravo.
Haydi koş.
Haydi, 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 haydi. Koş, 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 koş.
Evet, manken orada.
Mankeni tuttun, getir Dubai'ye kadar.
Nefesle, nefesle, nefesle.
Haydi bas.
Çek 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 çek.
Bas. Haydi bas.
Süpersin, süpersin.
Alay ettiler bizle. Hadi bas.
Haydi.
Nefes tükendi.
Gel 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 gel.
Daha hızlı.
Haydi.
Bas, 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 bas.
Haydi.
Cihat haydi, Cihat.
Bas. Az kaldı. Geçir ayakları.
Daha hızlı çek.
Geçir ayakları.
Çek daha hızlı.
Haydi.
Geçir ayakları.
İşte bu be.
Geçir. Bitti. Bitti.
Bravo.
Yok. Değil bana ortalama öyle.
Suni teneffüs ister misin? <laughs> Yanlış.
Nurettin abi.
Geliyorum.
<laughs> Abi vallahi
Sana inat, gence inat, üstünde PBR ile yapacağım.
Amirim bak 1 dakika 34 saniye.
saygı duyuyorum.
Evet. Yani ama tabii ortalaması Yok, bakacağız.
Şimdi sen çok iddialı seni merak ediyorum şu an.
Biz de yaparız 1.33.
Bakacağız. Bu mütevazı şaka.
2 dakika yapar abi, 2 dakika.
2 dakika 2 dakika yapar.
1.33 falan.
3, 2, 1, hop! Başla! Abi tezahürat yok.
Yavaş ol, yavaş, hızlanma.
Bas amirim bas koş. Koş. Yapamaz abi, bu ne ya?
Çok iyisin, bas.
Yavaş yavaş yap.
En az 20 saniye fark atacak.
Abi adam ışınlan.
Zorlama, sakin sakin.
Bu ne ya? Işınlandı ha yukarı.
Abi.
Eksi 20 saniye değil.
Koş.
Bravo kumanda.
Abi. Abi bu ne ya? Işık hızı.
Abi şeker yok muydu sende?
Ne diyordun kanka?
Bu ağırlık kaldırmaya benzemez.
Bravo kumanda.
5 tane. 1, 2, 3, 4. Yol açtık. Haydi.
Çok iyi, koş.
Haydi amirim.
Yapamaz, yapamaz, yapamaz. Ağır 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 ağır.
Koş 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 koş.
Haydi bas. Bas.
Ağır ol, ağır ol.
Bas.
Belin ağrıyacak.
Az kaldı.
Yavaş yap.
Az kaldı. Az kaldı. Gel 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 gel. Evet az kaldı. Oo evet bitti. Cihat'cığım sen de 1 dakika 33 saniye. Amir yaptı, 1 dakika 2 saniye gösteriyoruz. Diğer puan itfaiyecilerin.
Bravo.
1-1 oldu.
Tebrik ediyorum.
Evet burada biraz ufaktan ufaktan bir kızışma artacak gibi abi.
Vallahi tebrik ediyorum abi. Harikasın.
Size motivasyon olmuştur yani.
Eziyoruz gençler bunları.
Şimdi 3. oyunumuza geçiyoruz. Geldik 3. oyuna arkadaşlar. Şu an bu arkadaki 4-5 tonluk itfaiye aracını şu Dubai'ye en hızlı çeken puanı alır. Abi sizden sen yarışacaksın.
Cudi.
İsim güzelmiş.
Seyit.
Seyit, valla form da güzel. Kim çeker kim çekmez göreceğiz.
İstiyorsan sen de binebilirsin Cudi.
Görüntü değil, işlem önemli.
Ha. O zaman ben de merak ediyorum. Bir başlatıyoruz hemen. 3, 2, 1, hop! Haydi.
Çekemez ki.
Haydi geliyor.
Gelmiyor, gelmiyor.
Ayağını sabit, sabit koy. Bas, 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 bas.
Olmuyor, zorlama.
Geliyor haydi.
Diğer ayağını koy. Aynen. Şimdi yavaş yavaş.
Aldı ivmeyi.
Hadi be,
Abi ne yapar mı?
Boşluk
Yapar mı?
orada aldı.
bırakma, boşluk bırakma.
Yapar mı?
Olmuyor, olmuyor.
Diğer bacağı atmaya çalış. Aynen bu. Devam.
Olmuyor.
Ellerini kaldırma.
Hızlandı.
Devam et. Bravo. Ellerini kaldırma. Ellerini kaldırma. Evet bu. Sağlam bas. Ellerinden güç al.
Dubai'ye geçecek.
Var ya.
Ellerinden güç al.
Dubai'ye geçecek.
İvmeyi alıp gitmen lazım.
Boşluğu uçurma. Az kaldı hadi 5, 4, 3, 2, bas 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 bas.
Cudi sen bunu yersin.
Haydi bas.
Bas. Bas bravo oğlum.
Hop tamam.
Az kaldı bas. Bas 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 bas. Bas devam devam devam. Hop bitti.
Evet.
Bitti.
Kaç saniyede?
Göründüğü gibi kolay değil.
Kesinlikle.
Şimdi bakalım itfaiyeciler ne yapacak? Ufaktan sizi iyi motive ettiniz ha. Abi geçer misiniz ya? Bak
Tabii ki geçeceğiz.
Bence geçeriz.
yani bizim bunda bir puan al. Bak sizin araçları çekiyoruz ha. Bir puan almanız lazım. O
Bu oyunu
Geçeceğiz inşallah.
Bak
almamız lazım.
Evet evet.
buraya kadar geldiyseniz bir like'ınızı atın arkadaşlar. Güneş başımıza geçti. Like lazım. Like almanı.
Bu adama like.
Bir like ya. Hadi bakalım. Cudi nerede? Cudi. Şimdi itfaiyeciler deneyecek. 3, 2, 1, hop! Bas!
Hadi aslanım asıl. Asıl geliyor hadi. Çek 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 hadi.
Ha, çek! Çek!
Evet.
Bas bas bas.
Haydi.
Zor kısmı geçti hadi.
Haydi.
Çok güzel, aynen böyle. Zor kısmı geçti hadi koş. Koş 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 hadi Cudi.
Haydi bas. Bas.
Koş.
Bas.
Araba kendi geliyor, koş.
Bas.
Hadi oğlum hadi.
Bas. Sola abi, sola sola sola.
Hadi oğlum az kaldı. Bas bas bas.
Haydi. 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 Bas.
Koş koş koş.
Bas. Bas.
Hadi koş.
Git. Git.
Koş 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 koş.
Git. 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 Hop.
Koş koş.
Durdu.
Tamam tamam dur.
Durdu.
Hadi süper. Hadi bakalım inşallah biz.
Çok patlayıcı time. Şimdi bu taraf 41 saniye. Güzel. Geçmiş midir?
Bence geçmiştir ama nedeni şu. Şu an ben yarışmaya hazırlanırım ve günlük sadece...
Tamam, dümenler.
Bir dakika, bir dakika, bir
Tamam.
Dün 3 saat yangın yaptım.
dakika. Bir dakika abi.
Biz de dün yangındaydık. Ne olacak?
Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika, öyle bir şey yok.
Adam merdivenle atladı.
Gel kokla da is kokuyorum daha is.
Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Ben uzun zamandır yaklaşık 3,5 aydır diyetteyim. Adam istediğini yiyor.
Tamam.
Biz de yangındaydık dün.
Tabii ki de enerjik olacak ki benden daha profesyonel bir adam. Benim bunu bile 10 saniye veya 15 saniye altında olmam bence gayet başarılı.
Evet.
Bu taraf 34 saniyede yaptı. 2.
Yangına gider gibi.
İtfaiyeciler 2-1 şu anda öne geçti. Diğer oyunumuza geçiyoruz.
Çok iyi.
Geldik dördüncü oyuna. Bu oyun çok önemli arkadaşlar. Ağırlık arttırmaları, bench press yapacağız. İtfaiyecilerden İsmail geliyor önce. Bodycilerden de Berke geliyor. Şöyle bir aldık. Şimdi beyler bakın. Bu taraf 2, bu taraf 1. Eğer bu oyunu kazanırsanız 2-2 oluyor ya. Final oyununda kazanan şampiyon. Ama yine itfaiyeciler kazanırsa 3-1 olacak ya. Diğer final oyunu 2 puan olduğu için berabere kalma şansınız olacak sadece. O yüzden bu oyunu sizin kazanmanız önemli. Hazırsan tek tekrar başlıyoruz. Hadi bakalım gel. Başlangıçta yardımlı.
Haydi Berke, haydi.
Haydi olmaz Berke.
Hazır olduğunda alıyoruz.
Haydi sen de. Alacak mı?
Berke kaldıramazsın Berke.
3, 2, 1, hop sen de.
Easy peasy.
Dokun bas.
Easy peasy. No pain no gain.
Ver ver ver.
Titriyor.
Evet bir tekrar. Evet.
Titriyor.
Bir alkış aldık. Evet.
Hadi aslanım hadi.
Haydi bir alkış alıyoruz.
Göster bakalım itfaiyecinin gücünü hadi.
Haydi. Yapar mısın?
Kürdandan kolları var, yapamaz o.
Sana bu koymaz ya.
Bunlar hep reklam kokan hareketler.
3, 2, 1, hop.
Biz gerçeğiz hadi.
Ne reklam be abi.
Abi aferin.
Bas.
Aa, bravo bravo.
Tek attı ha. Çok iyi. Kilo arttırıyoruz abi.
Bravo hadi bravo İsmail.
Kilo arttırıyoruz. 100 kiloydu şu an 120 yaptık. Devam ediyoruz. Verdim. Verdim sen de.
Olmaz.
Haydi.
Olmaz
Bas.
Ver ver ver.
Berke.
İşte bu.
Oo attı. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Helal.
Çok iyi. Abi bir tezahürat ya.
Yaparsın.
Kürdandan
Hadi aslanım hadi
Hazır
kolları
koçum benim.
olduğunda
var,
Hadi
120.
tutamaz o.
İsmail.
3, 2, 1, up.
Haydi. Bravo. Evet.
Adam strep sarmış adam ya.
Ver.
Hop.
Ver o.
Hop.
Güzel.
Sen de bro.
Güzel.
Bir dahaki sende.
Güzel.
İsmail.
5-5.
Adam strep sarmış abi. Adamın strep sarmış.
Kasına kuvvet.
Tırt.
Dokundurduğundan dur hemen.
Tırt.
Şimdi 120 idi, 130 yaptık. İki tarafta yapmaya devam ediyor. Hadi abi. Hop aldım.
Kontrollü sende.
Sakatlanma. Değdirdim. Bas.
Bas bas. İşte bu.
Bastı. Güzel.
Helal.
Güzel.
Çak.
Güzel.
Şey, duyduğuma göre kürdandan kol varmış.
Hadi İsmail göster şuna kimden kollarım var.
Reis bu lafa senin bunu 160'a kadar götürmen lazım.
Hadi İsmail ezersin sen onu.
<laughs> Hazır olduğunda 3, iyi misin?
Kürdandan kolları var. Ne yapalım? Basamıyor.
Boş boş.
2,
Kalacak.
Basacak o.
1, up.
Görüntüsü değil niteliği önemli.
Aldım. Ve ooo, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Evet. Bravo. Bravo.
İyiydi.
Şimdi barla beraber 140 kiloya çıktık. Hazır olduğunda alıyoruz. Hop, bırak.
Berke yapma bırak boş ver
Haydi.
Haydi.
Berke.
Yapıştır.
Olmaz o. Bas.
Ve ooo, güzel, güzel, güzel.
Bas. İşte bu. Helal lan sana. Çak. İşte bu. Hadi İsmail.
Hayaller yıkık.
Mahsur kalmış birini kurtarıyor gibi hadi oğlum.
Hazır olduğunda geleceğim.
Her an yıkılabilir o hayaller.
Hop, bıraktım.
Kaldı.
Ver.
Bravo.
Oo, olsun olsun, önemli değil, önemli değil. Önemli değil.
Tamam bravo İsmail.
Bıraktı.
Çok iyi gel.
Kitledi ama. Kitledi ama.
O yok o tutamaz. Denge bu.
Kitledi, kitledi, önemli değil.
Gel gel sıkıntı yok. Evet çok iyiydi.
Önemli olan kitlemesi, önemli değil.
Evet.
Ben hocaya güvenerek bıraktım.
Haydi. Eğer tam kaldıramasaydı, yarım olsaydı saymazdım ama tam kaldırdı, koyarken uzak kaldığı için o önemli değil.
Evet.
Yapsın o mevzu. Arç verebilir, sorun yok yani. Şu an 150 kilodayız. Abi haydi bakalım, hazır olduğunda alıyoruz.
Ay, olmaz olmaz.
Hadi Berke, çok temiz oğlum. Konsantre ol.
Hop.
Sabaha kadar sende.
Hayır hayır kalkmaz.
Sende. Sende. Sabaha kadar sende.
Kalkmaz.
Aldı. Güzel.
Bu kadar oğlum. Aferin sana. Çak.
150 ya.
Bu. Çok temiz.
Evet.
Buyur.
Sabaha kadar devam.
Bir. Hop.
Yapamayacağını bildiğim için sorun yok.
Ver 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 ver.
Evet İsmail kaldır. Çok iyi.
Aldı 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 aldı.
Bravo.
İyiydi.
Aslanım benim be.
Şu an 160 kilo var arkadaşlar.
Oh.
Bakın bu mevzu şahsiyet mevzusu. Kişiselleşti şu anda. Powerlifting yapmasına döndü abi. Bu ne? Hadi gel.
Evet.
Hadi Berke.
2, 1, hop.
Bırak Berke yeter daha.
Haydi Berke!
Haydi Kalkmaz.
Bas!
Kalkmaz.
İt şunu! İt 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 it!
Tut tut tut. Allah olmadı olmadı. Olsun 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 olsun. Olsun. Olsun olsun.
İsmail yaparsın oğlum. Yaparsın.
Evet İsmail'e bir alkış. Haydi 160 kilo. Bas. Haydi.
Yapamaz, yapamaz. Yaparsın.
Haydi. Özgüven toplayıcı odaklan, yaparsın. Atıyorsun. Yaparsın bunu, tamam mı? Hazır olduğunda alacağız beraber. Adam kurtarıyorsun yangından.
Hadi İsmail hadi.
3, 2, 1, up. Ah, bıraktım. Bas değil. Bas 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 bas. Evet. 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 Abi. Şimdi şu bodyci tayfa nerede ya? Ya kardeşim bir gel abi.
Bravo İsmail.
Ya bir dakika abi, bir gel. Kaçma bir dakika. Abi bir dakika. Bir dakika bir bak abi. Kaç, saklanma gel. Saklanma. Bizi bir alsana.
Şimdi bir dakika, bir şey diyeceğim abi, bir saniye. Ya abi 10 yıldır bench atıyoruz ya. Ya şu adamları nasıl verirsiniz abi?
Bench'i de vermiyor olmamız lazım. Doğru söylüyorsun.
Ha? Bench de almamız lazım
Bench'i
Diyetteyim abi.
ya.
verdiysek abi.
Ya.
Diyetteyim abi.
Dostum bak, kürdan kollarıma dokunabilirsin bak. İlaç yok içinde.
Abi bu.
Sabah 6 poğaçayla geldim bak.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika hissediyorum.
<laughs>
Testosteron boldenon enantat.
Aynen aynen.
<laughs>
Şimdi abi harbiden güçlü adamsın. Yani evlere tırmanmak yaramış.
Evet.
160 kilo bastı. Yani ucu ucuna çok iyi gittiniz abi. İkinize sağlık. Şu an durum itfaiyeciler 3, fitnessçılar 1.
Tamam.
Şimdi beyler kazanma ihtimali çok kalmadı. Fakat buradan bu kadar savaşıp da kaybederek dönmek bize yakışmaz. Final oyunu başta ben neydim? 2 puandı. Eğer halat çekmede yenerseniz berabere bugün bu her şey bitecek. Ne diyorsunuz? Yener misiniz? Kazanır mısınız halat çekmeyi?
Ha vallahi bundan sonra başka bir şey diyemiyorum. <laughs> Şu 5'ten sonra bir şey diyemiyorum artık.
Abi bench'i verdik, şu anda motivasyon yerlerde yani.
Değil mi?
Fitnessçi bench'i verdiyse sıkıntı.
Ki o zaman bir halat
<laughs>
Bir kuvvet var bizde.
çekmeye gidelim abi. Son final oyununa geldik arkadaşlar. Bakın şeref meselesi. Bakın öndesiniz abi. Ona göre 4 kişi burayı geçen kim geçerse o karşı takım kazanıyor. Hazırsan başlatacağım. 2 puanlık bir oyun bu. 3, 2, 1, hop! Haydi çek.
Çek!
Haydi bas, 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 bas.
Çek! Çek! Bekle! Çek! Çek!
Asıl, asıl. Hadi asıl.
Çek!
Hadi, hadi, hadi.
Çek!
Çek, çek, çek.
Çek! Devam! Bırakma, bırakma, bırakma!
Kilodan, kilodan çek hadi yaparsın.
Devam et! Gel!
Kondisyon, kondisyon.
Çek!
Çek, kondisyon hadi bas.
1, 2, 3, çek!
Bas, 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 bas.
1, 2, çek!
Kondisyon, kondisyon hadi bırakma, yoruldular, yoruldular.
1, 2, 3, çek, çek, çek!
Yoruldular ki.
Bırakma! Çek!
Basın hadi bas. Hadi, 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 hadi.
Çek!
Bitti, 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 bitti.
Yes!
Vücutçular kazandı. Ama berabere kıran kırana manyak bir savaş oldu bugün. Şöyle kilo üstünlüğü vardı. Ama abi herkese karşı adaletliyiz. Evet. Berabere kaldınız. İki tarafı da alkışlıyoruz abi. Berabere. Siz yani onlar da önde olsa bu 2 puanlık hakkı size tanıyacaktık abi. 3-3 vücutçularla itfaiyeciler bu bölümde arkadaşlar berabere kaldı. 10 numara insanlarsınız bu arada arkadaşlar. Abi ben itfaiyecilerle yeni tanıştım. Size böyle içi dışı. Bayağı samimi, bayağı böyle pozitif insanlar.
İnanılmaz.
Abi böyle bir mütevazilik yok abi. Nasıl bu kadar mütevazi?
Bir alkışlayın beyler.
Aşırı.
Vallahi. Harikasınız maşallah.
Sizde bir tane ağır siklet olsaydı bence yenerlerdi. Orada bir ağır...
Yine yenemezlerdi de.
Ha.
Ya biraz üzülüp gitmesinler diye biz verdik.
Değil mi, değil mi, değil mi abi? Genç çocuklar ya.
Dostluk kazansın.
Bir like'ınızı esirgemezsiniz artık. Kaç defa dedim. Seviyoruz sizleri. Bir dahaki yapmamızı istediğiniz VS konsepti varsa lütfen yorumlarda yazın ki dikkate alalım. Dikkat edin. Görüşmek üzere. Bir alkış beraberlik.
Bravo! Spor kazandı.